Uygulanan sağlıksız sağlık politikalarını gören vatandaşın içi dışına çıkıyor.
Evet sayın seyirciler, öldürmeyen Allah öldürmüyor. Depremin üzerinden tam iki yüz kırk saat geçti.
Tüm umutların bittiği anda enkaz altından bir kişi sağ olarak kurtarıldı.
İyiyim, iyiyim. Vallahi iyiyim. Bırakın beni. Bana biraz bisküvitle bir şişe süt verin yeter.
Yok olmaz kardeşim, olmaz. O kadar gün göçük altında kaldın. Bir tıbbi müdahale yapmadan dünyada bırakmayız.
Vallahi iyiyim ya.
Bana bak, bana bak. Şuurun açık değil şu anda, ondan böyle konuşuyorsun. Seni iyileştirmeden kesinlikle bırakmayın. Olmaz yani.
Nasılsınız yaralı bey, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Çok şükür hiçbir şeyim yok.
on beş gün boyunca aç susuz kaldınız. Neler hissettiniz, zor olmadı mı?
E, umudumu hiç yitirmedim. E, kurtarılacağımı biliyordum. Zaten soğukkanlıyımdır. Çok şükür kurtulduk.
Evet, açılın medya, açılın, açılın, açılın.
Bırakın beni vallahi.
Hadi abi, hadi gazla, hadi.
Ulan kapı açılıyor, kapı açılıyor, kapı açılıyor.
Herif düştü. Düştü. Kurtaralım şunu ya. Hadi.
Kardeş kusura bakma ne olur, kapı yalama olmuş biliyor musun? Bir şey olmadın ya.
Yok canım, ne olacak? on beş gün göçük altında kalmış, ölmemiş. Şuncacık şeyden ne olur ya? Koçum benim, koçum.
Doğru be aslan. Hadi gel alalım, hadi. Hadi gel alalım. Hop. Tamam kardeş, hadi kalk, geldik.
Şşş, dayı, hop uyan, geldik hop.
Aa, garibim on beş gün göçük altında kaldı tabii. Burası da sıcak, rehavet bastı.
Şşş, bunun eli ayağı buz kesmiş ya.
Soğukkanlıyım demişti, ondan olmasın.
Ha, bundan olmasın.
Bu yok canım, ben yirmi beş senedir buradayım, hep bu serumu veririz.
Artık vermemek gerekiyor galiba, çünkü kullanma zamanını geçeli on yıl olmuş.
Vay anam, zaman da ne çabuk geçiyor be.
Ya.
Nesi var?
Ee, galiba serumdan doktor bey, midesini yıkatıp kan verelim buna.
Ana gerek kalmadı, kıpraştı bak kalktı.
İyiyim, iyiyim ben, bırakın gideyim evime gideyim, bırakın.
kalktı.
Amca bir gün kal hastanede, yarın gidersin evine.
Kal ya, kal ya, ne o, yengeyi mi özledin yoksa? <laughs> on beş gün göçük altında kaldın, bir gece daha sabret. Hem gücün kuvvetin yerine gelir.
Hadi götürün şunu, kan verelim.
<laughs> Hadi götürelim, kan verelim.
Bu tarafa bak.
Bu gene bayıldı ya.
Kan verin, kan verin, kan verin.
Ha ha.
Kan ver, kan ver. Nereden bulacağız kanı?
Dur kardeş affedersin, nereye götürüyorsun kanı?
Hastama kan getirdim.
Tamam, ben götürürüm hastane. Hadi sen git sağlıcakla. Bulduk lan işte kanı.
Ee, bunun grubunu biliyor mu?
Ya kanı buldun, sen de grubunu soruyorsun. Al tak bakalım kanı.
E ya bunun grubu onun grubunu tutmazsa?
O kadar kusur kadı kızında da olur. Tak sen kanı.
Ee, taktım hadi.
Ee, hadi bakalım aslanım benim.
Hadi bakalım. Hadi.
Ya benim çişim geldi be.
Vallahi benim de.
Hadi gel gidelim ya.
Hadi. Gel abi.
Bacağı kesilecek hasta hanginizsiniz? Lan bacağı kesilecek hasta hanginizsiniz? Ha, bundan başka hasta olmadığına göre herhalde budur. Götürek.
Ya amma sıkışmışım, yap yap bitmedi ya Allah Allah.
Hadi götürelim şunu, tut.
Hadi götürek hadi.
Ulan ne biçim memlekette yaşıyoruz be? Hırsız yatağı namussuzum. Hastayı iki dakika bırakmaya gelmiyor, çalıyorlar.
Aha, Haydar'ın ameliyathaneye soktuğu bizim hasta değil mi?
Bizim hasta.
Tut, yakala.
Nereye götürdün hastamızı?
Hastamız diye konuşma, hasta hepimizin. Hepimiz kardeşiz, bu kavga ne diye?
Kes lan türkü söylemeyi.
Git getir hastamızı.
Getiremem çünkü bacağı kesilecek.
Hı?
Adam göçük altından bütün çıktı, biz hastanede parçalıyor adamı ya.
Hadi git getir şu zavallıyı bize.
Eğer ameliyat başlamadıysa getir. Burada bekle.
Ha, çabuk hadi.
Ya vicdanım sızlıyor biliyor musun? Keşke çıkarmayaydık adamı göçük altından be.
Keşke ya, o haliyle orada on beş gün daha uyurdu.
Vallahi uyurdu ya.
Kaynananız seviyormuş. Bir budu da size düştü.
Geri kalanı nerede bunun?
Acele etme, yavaş yavaş getireceğim.
Çekilsene sen şuradan ben.
Hop hop içeri giremezsin, durun.
Neden kestiniz herifin ayağını?
Yanlış mı kestik? Kolu mu kesilecekti?
Kardeşim biz bu adamı göçük altından çıkarttık ya.
Gel lan buraya.
E, buyurun doktor.
Gel buraya.
Gel buyurun.
Niye yanlış adam getirdin ha?
Ne olacak şimdi bu bacak?
Ha, ne olacak bu bacak?
Ee, şey, e, korkmayın ziyan olmaz. Ben bunu alır ikiye bölerim, konu komşuya dağıtırım adak için.
Zaten ben kesmedim. Bu kesti.
Kuru iftira!
Bana bak, parçalarım seni.
Ulan ben de sana bir kafa atarım.
Şşt, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Hastanın yanında kavga edilir mi? Çıkın dışarıda konuşun paylaşın canım.
Gel dışarıya gel.
Allah Allah.
Doktor Kerime'ye beş milyon.
Doktor Necla'ya on beş milyon.
Allah!
elli milyon.
Şş, merhaba dayı. Dayı. Ana dayı uyuyor. Ulan morga gidip bayat organ bekleyeceğime şu adamdan taze taze bir safra kesesi bir de böbrek alsam kim ne bilir ha? Oh narkoz da vermişler zaten. Allah! Ulan yaşlı başlı adamsın. Bu saatten sonra ne yapacaksın? İki tane böbrek. Ama lafı mı olur? Hadi oldu da bitti maşallah.
Al bakalım hadi al.
Verin bakalım, ver, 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 hadi. Vallahi bu çok iyi oldu ha. Ben bu parayı bir haftada kazanamazdım ben.
Ne şanslısın be. Hadi al şu adamı da gidelim.
<laughs> Hadi hemşerim kalk kalk gidelim. <laughs>
Hayda.
Biz gideriz ama o gelemez. Bu çoktan gitmiş.
Doktor hanım, doktor hanım tam bir mucize. Bu hasta iki ay önceki depremden kalma. Yeni çıkardık göçükten. Bir el atın da yaşatalım şunu.
Aman kardeşim, aman buralarda dolaştırmayın.
Hangi göçükten çıkardıysanız alın oraya götürün.
Aman.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Dik dik dik, karnını dik.
Dik dik dik, karnını dik.
O piti piti, karamela sepeti, terazi.